Trump büyük çöküşü iki kelimeyle açık etti. Amerika Birleşik Devletleri'ni böldürmeyeceğiz. ABD'nin en güçlü ekonomilerinden olan Kaliforniya bölünme işaretleri veriyor. Maskeli sokak eylemleri Teksas'a da sıçradı. Trump ulusal muhafızlardan sonra deniz piyadelerini de görevlendirdi. Uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri süper güç olduğu dönemin geride kaldığını vurguluyor. Her şeyin bir başlangıcı, her şeyin bir sonu var. Milyonlarca Kızılderili'yi yok ettiniz. Dünyada milyonlarca, on milyonlarca insanı yok ettiniz. Dünyaya çöktünüz. Sömürdünüz İngiltere ile beraber, Fransa ile beraber. Her şeyin bir sonu gelir Amerika Birleşik Devletleri. Çok söyledik Amerika'da iç savaş başlayacak diye. Yıllardır söylüyoruz. 28 yıldır medya sektöründe ondan sonra program yapan, haber sunan birisi olarak söyledim yorumlarda. Her şeyin bir sonu var kardeşim. Amerika Birleşik Devletleri'nde iç savaşı doğru gidiyor. Hatta fitil ateşlerinde bundan sonra ayar tutmaz. Bastırsalar bile tutmaz. Artık bu virüs bulaştı. Bu virüs bulaştı. Enfeksiyon bulaştı Amerika Birleşik Devletleri'ne. İç savaş enfeksiyonu derler buna.